وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله عبدا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. Ticaret erbabına söylüyor arkadaşlar. Satarken, alırken, satarken, alırken ve alacağını isterken, borçlu alacağı var karşıdan. Alacağını isterken diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kolaylık gösterene Allah rahmet eylesin. Dua ediyor yani bak. Ticaret erbabına. Satarken ya şu kaç kağıt? İşte bu arkadaş 200 kağıt. Ya 199'um var, olmaz mı? Ya olmaz. Ya şu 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 şeyle olsa olmaz. Hiç müsamahakar davranmıyor. Alırken de öyle. Borcunu isterken, ver lan borcumu. Ver. Niye vermiyorsun? Bak şöyle derim ha, mahkeme veririm ha, bu ne derim ha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, üçünde de kim yapar? Alırken, satarken, borcu var adamdan alacağı, onu isterken müsamahakarlı, hoşgörülü davranan kişiye Allah rahmet eylesin. Demek ki Allahu Teala'nın yanında kulları ne kadar kıymetli ya. Tamam gençler? Kullar ne kadar kıymetli Allah'ın yanında. Eğer bir kulun kalbini kırdığın zaman Allah'ın yanında değerin, kıymetin yok. Onun için alışveriş ederken bile ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Alırken, satarken, borcunu isterken müsamahakar ol ki Allah sana merhamet etsin. Çünkü ne olacak? Asıl bizim o tarafta oraya vardığımız zaman o rahmete o kadar ihtiyacımız olacak ki ya.